Hey çocuklar! John hala uyuyor. Güneş doğdu ve artık uyanma vakti. Uyuyor musun, uyuyor musun kardeş John, kardeş John? Alarmlar çalıyor, alarmlar çalıyor. Ding ding dong, ding ding dong. Uyuyor musun, uyuyor musun kardeş Jack, kardeş Jack? Ekmekler kızarıyor, ördekler vaklıyor. Vak vak vak, vak vak vak. Uyuyor musun, uyuyor musun kardeş Su, kardeş Su? Horozlar ötüyor, tavuklar ötüyor. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Çok güzel bir sabah değil mi? Görüşmek üzere.